Merhaba, kanalıma da evime de hoş geldiniz. Bugün uzunca bir aradan sonra seveceğinizi düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. O yüzden arayı hızlıca kapatacağımızı düşünüyorum. Bu zamana kadar videolarım arasında en çok izlenen ve en çok beğenilen video bir ürün tanıtımı, yani bir ürün memnuniyeti desem daha doğru olur aslında. Bir ürün memnuniyeti videosuydu. O yüzden yine çok memnun olduğum bir ürünü sizinle paylaşmak istedim. Ve umuyorum ki bu da aynı onun kadar yararlı bir video olur sizin için ve umarım çok beğenirsiniz. Şimdi bugün üzerinde konuşacağımız e, ürünümüz Miniso'nun bu yüz temizleme cihazı. Düz tutuyorum değil mi? Evet. <laughs> E, bu cihaz üzerinde konuşacağız. Ben bunu sanıyorum ki Eylül-Ekim aylarında aldım. Ve uzunca bir süre kullanmayı bekledim ki gerçekten etki edip etmediğini görebileyim. Alınması gerekli mi? Alınmasının ekstra bir faydası var mı bizim için ya da fiyatına değiyor mu? Bunu tam olarak gözlemlemek için çok uzun bir süre kullanmayı bekledim. Aldığım günden beri de kullanıyorum ve artık tamamen bu ürünle ilgili tüm görüşlerim kafamda oturduğu için bunu diğer insanlarla da paylaşabilirim diye düşündüm ve artık bu videoya hazırız. Şimdi hemen uzatmadan ürüne geçiyorum. Öncelikle ürünün zaten çok kısa birkaç tane teknik özelliği var. Bunlardan bahsedeyim. Daha sonra benim kendi tecrübelerime geçeceğim. Ürün yapısal olarak bu şekilde bir tipe sahip. İki yüzü var. Bu yüzü masaj için kullanılıyor. Bu yüzü de temizlik için kullanılıyor. Bunu zaten daha ayrıntılı biraz sonra anlatacağım size. Bu ürünün üç rengi var. Bir tanesi yeşil, biri turuncu, biri de lila. Lilası çok tatlı olduğu için ben lilasını aldım. Ürünün zaten sadece üç tane tuşu var. Bir tanesi açma kapama tuşu, bir tane hızını ve titreşimini arttırdığımız, bir tane de azalttığımız tuşu var. Başka tuş yok. Suyun altında kullanılabiliyor. bir metre suyun altında otuz dakika su geçirmeme özelliğine sahip. Yani çok kolaylıkla duşun altında kullanabilirsiniz. Suyun içerisine sokarak yıkayabilirsiniz. Musluğun altında rahatça yıkayabilirsiniz. Kesinlikle ürününüz su geçirmeyecektir. Ürünün şarjına gelecek olursak dört yüz dakika boyunca çalışabilme vaat ediyor bize. dört yüz dakikada benim kullanımım için şöyle söyleyeyim size. Ben bir dakika yüzümü yıkıyorum, bir dakika masaj yapıyorum sabah. Akşam da aynı şekilde böyle. Yani günde toplamda dört dakika çalıştırıyorum ürünü. Ve bu şekilde yüz gün, yani neredeyse üç buçuk ay boyunca hiç şarj etmeden ürünü kullanabiliyorum. Ben aldığımdan beri bu ürünü sadece bir kez şarj ettim. Ee, geldiğinde zaten şarjı dolu geliyor size çünkü. Sadece bir kez bitti, bir kez şarj ettim. Tabii ben tam olarak saniyesi saniyesine de tutmadığım için bu süreleri üç buçuk aydan daha fazla bir süre gitti bana. O yüzden dört yüz dakikadan da bir tık daha fazla olabilir diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki hiç tam saniyesi saniyesine ölçmedim bunu. Daha sonra kutusundan bahsedeyim. Şöyle bir kutuda ürün. Ee, bu çok güzel, yer kaplamayan bir şey. Yani şöyle göstereyim ürünü kutuya koyduktan sonra size.
Tabii ki beceremedim. Burada. Tam olarak ürün kadar çok fazla yer kaplamayan, e, seyahatlere falan gittiğinizde yanınızda çok kolaylıkla taşıyabileceğiniz bir kutusu var. Oldukça kullanışlı bence. Onun haricinde ürünün teknik özellikleriyle ilgili başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Biraz şiddetinden bahsedeyim. Ürünün iki farklı titreşim türü var. Bir tanesi hiç durmadan sürekli olarak titreşiyor. Bir tanesi de aralıklı, dura dura titreşiyor. Bunu da sürekli olan titreşimi yüzünüzü temizlerken şu ön bölgeyi daha ince olan kısmı kullanırken kullanıyorsunuz. Ara ara titreşimli özelliğini de arka tarafı, yani yüzünüzde masaj yaparken kullandığınız bölümde kullanıyorsunuz. Ee, orta tuştan değişiyor titreşimler. Az sonra göstereceğim zaten. Ve toplamda sekiz farklı titreşim şiddeti var. Ee, siz kendi cildinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. En yüksek şiddet veya orta şiddet veya eğer çok çok hassas bir cildiniz varsa en düşük şiddette, e, bu cihazı kullanabilirsiniz. Şimdi ben size söyleyeyim, çok çok hafif bir ses çıkartıyor. Şimdi cihazı açacağım. Cihazın size bahsettiğim ikinci bir benim hoşnut olmadığım özelliğinden bir tanesi de şu. Şimdi buradaki açma kapama tuşuna çok sert biçimde basmamız gerekiyor. Bakın şöyle. Şu an zaten titreşimin sesini duyabiliyorsunuz. Şimdi bu açma, bu normal size dediğim duraksamadan olan, sürekli olan titreşim. Bu tuşa tekrar bastığınızda, umarım sesi duyabiliyorsunuzdur, aralıklı aralıklı titreşmeye başlıyor. Buradan arttırıyorsunuz. Düzde göstereyim, daha kolay olacak. Buradan azaltıyorsunuz. Buradan da şiddetini arttırabiliyorsunuz. Ben sanırım şunu artık kapatayım. Uzunca basınca da, uzunca bastığınızda da kapanıyor. Ben sanırım şiddetini beş veya altı gibi bir şeyde kullanıyorum. Bence oldukça yeterli. Şuradan bahsedeyim. Burada üç farklı e, büyüklükte, yani üç farklı kalınlıkta ve üç farklı yumuşaklıkta yapıyla karşılaşıyorsunuz aslında. Burası en kalın olan ve en sert olan bölüm. Burası en ince ve en yumuşak. Burası da orta incelikte ve e, bunlara nazaran tam orta bir yumuşaklıkta olan kısım. E, arka taraf en kalın yapıdan oluşuyor ve en sert, yani öndeki bütün şeylere göre daha sert olan bir yapı var. Sizin cildiniz Karma yağlı ve oldukça dayanıklı bir ciltse, hassas değilse mesela arka tarafta da temizliğinizi yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Şundan bahsetmek istiyorum ben. Öncelikle cildimi de bir söyleyeyim. Benim cildim karma, dönem dönem yağlıya dönük, sivilceye meyilli, çok hassas, birçok ürüne reaksiyon gösteren, birçok yaptığım cilt bakımına reaksiyon gösteren oldukça hassas bir cilt aslında. O yüzden alırken çok fazla düşündüm. Alsam mı almasam mı diye. Bir de e, mağazada şöyle bir handikap var. Benim baktığım Miniso mağazalarının hiçbir tanesinde bu ürünün açığı yoktu. Açığı olmadığı için siz dokunup buradaki yapının ne kadar kalın, ne kadar sert olduğunu algılayamıyorsunuz. Ve bizim gibi hassas ciltli insanların da aklında ister istemez aldıktan sonra acaba e, cildimi çok fazla tahriş eder mi, çok fazla kızartır mı, e, herhangi bir reaksiyon gösterir mi ya da işte cildim bir tepki verir mi bunu kullandıktan sonra gibi soru işaretleri oluşuyor aklımızda. Bütün bu soru işaretlerini cevaplayamadan tamamen artık alıyorum deyip aldım. Ama bence mağazada en azından bir tane teşhir ürünü olsa, gidip e, dokunsak ve nasıl bir sertliğe sahip olduğunu anlasak, ona göre alsak bence çok daha mantıklı olurmuş. Ürünün bence, yani bu konuda oldukça iddialı konuşacağım bence. Tamamen kendi tecrübemle konuşuyorum tabii ki. Bu ürün bence şu an piyasadaki bütün yüz temizleme cihazları arasında ergonomik olarak en, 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 en iyi ürün. Gerçekten böyle. Hiçbir abartı yapmıyorum. Neden diye soracak olursanız. Şimdi burada o kadar güzel bir yapı yapmışlar ki yüzünüzü yıkarken. Birincisi, yüzünüzün burun bölgesine mükemmel şekilde oturuyor. Burun kenarlarınızı mükemmel şekilde temizliyor. Şuraları temizlerken aynı şekilde şu şakak kısımlarınıza çok iyi şekilde oturuyor. Buraları, daha ince olan noktaları çok güzel şekilde temizlemeyi sağlıyor. Buralar aynı şekilde, yani zaten temizleme işlemini bu şekilde yaparken ürünün e, yapısı o kadar müsait ki yüzünüze oturmaya çok güzel bir şekilde oturuyor ve yüzünüzdeki her yere siz herhangi bir ekstra çaba göstermeden e, en küçük ayrıntıya kadar güzelce temizleyebilmenizi sağlıyor. Bu yüzden benim aslında bu ürünü seçmemdeki temel sebep tamamen şekli. Ee, ve bence yine söylüyorum, piyasadaki e, şekil olarak en iyi, en kullanışlı, e, en çok performansını tam olarak alabileceğiniz alet ve en kolay kullanabileceğiniz alet bence bu. Bütün markalar için de konuşuyorum bunu.
Benim cildim dediğim gibi çok hassas olmasına rağmen ben de hiçbir kızarıklık, hiçbir tahriş, hiçbir şey yapmadı olumsuz olarak. Hatta şöyle bir şey bile denedim. Kullanım kılavuzunda şey diyor, peeling etkili ürünlerle, yani parçacıklı ürünlerle kullanılmaması tavsiye edilir gibi bir ibare var kullanım kılavuzunda. Ama ben peelingle bile bunu kullanıyorum. Yine hayatta yüzümde hiçbir tahriş yapmıyor. Tabii ki yine şöyle söylüyorlar. Yüzünüzün her bir bölgesinde on beş saniyeden fazla durmamak ve tüm yüzün, yani tüm yüzünüzü yıkarken üç dakikadan fazla yıkamamanız gerekiyor. E, bu kurallara uyduğunuz zaman kesinlikle hiçbir tahriş, hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Buna kesinlikle yani garanti veriyorum. Çünkü benim yüzüm, benim bir tane bakım videom vardı video, e, kanalımda. Bilmiyorum izlediniz mi? E, günlük bakım rutinim tarzı bir şey sanıyorum. Onda elimle yüzüme masaj yaparken bile nasıl pancar gibi olduğunu görmüşsünüzdür yüzümün. Yani yüzüm böyle dokunduğunda bile benim kızaran hassas bir yapıya sahip. E, o yüzden bana bile yapmadıysa, benim yüzüme bile kızartmadıysa hiç zannetmiyorum e, sizin de yüzünüzü kızartacağını. Ekstra bir yüzünüzde bir cilt e, hastalığınız yoksa herhangi bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum. Sadece cildiniz hassassa ve almak almamak konusunda gidip geliyorsanız herhangi bir sıkıntı oluşturmayacaktır. Arka tarafına geçeyim. Ön tarafı için e, yeterince şey söyledim sanıyorum. Artık başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Arka taraf çok kalın, çok sert olmasına rağmen yine arka tarafta da herhangi bir tahriş, herhangi bir sıkıntı yaratmadı benim cildimde. E, ve ben şunu kullanıyorum arka taraf için. Yani masaj yaparken işte yüzümü temizliyorum. Temizledikten sonra toniğimi sürüyorum. Serumumu sürüyorum. Bunu genellikle serumumu veya nemlendiricimi yedirmek için, daha çabuk etki etmesi için, daha iyi nüfus etmesi için, kan dolaşımımı arttırdığı için. E, bu sebeple kullanıyorum arka taraftaki masaj bölümünü. Arka taraftaki masaj bölümünde kullanırken ben şöyle yaptım. Bu tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, yüz yogası açtım ve yüz yogası hareketlerine baktım. Yüz yogası hareket... Konuşamıyorum. Yüz yogası hareketlerinde e, ellerimizle yaptığımız bütün hareketi ben bu cihazla yapıyorum. Ve e, çok iyi bence ürün emilimini sağlıyor. Ve masaj etkisiyle kan dolaşımınızı arttırdığı için bence uzun vadede cildinizin daha iyi görünmesini sağlıyor. Gözenek görünümüne biraz geleyim. Benim bunu alırken şöyle bir beklentim vardı. Gözeneklerimin daha az görünmesini bekliyordum cihazdan. Öyle bir şey olmadı. Ee, bu tamamen kullandığınız ürünle alakalı bir şey. Yani gözeneklerinizi çok iyi temizliyor ama gözenek görünümünü giderici bir özelliği ekstra ben görmedim cihazda. Ee, yorumlara baktığımda bunu gören insanlar da var. Yani belki benim gözenek problemim çok çok abartı olmadığı için bende büyük bir etki göstermemiştir. Ama daha fazla gözenek problemi olan insanlarda belki etkisini çok daha iyi gö- gösterebilir. Ama ben açıkçası gözeneklerimde herhangi bir iyileşme, daralma anlamında görmedim. Ama temizlik anlamında şöyle söyleyeyim size.
Siyah nokta problemim hafif bir şekilde var. Burnumun şu kenarlarında. Siyah nokta probleminde şöyle bir güzelliği var. Eskiden bir maske veya işte siyah nokta bantı ile yakaladığım sonucu artık onları kullanmadan tamamen bunu kullanarak yakalayabiliyorum. Onları kullanmayı tamamen bıraktım. Hiç gereksinimim kalmadı ve çok büyük ihtimalle yine aynı şekilde söylüyorum. Daha fazla bir siyah nokta probleminiz varsa çok daha büyük bir etki göreceksinizdir diye düşünüyorum ben. Çünkü benim artık böyle çok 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 küçük ve ince e, oluyor siyah noktalarım olduğunda da e, onlara da bazen etki etmeyebiliyor. Yani aynı şekilde bırakabiliyor evet, ama dediğim gibi daha görünür siyah noktalarınız varsa çok daha iyi bir etki alacaksınızdır bu cihazdan. Yani kıssadan hisse, bu cihaz alınmalı mı? Bence alınmalı. Çünkü elinizle yaptığınız, herhangi bir makyaj süngeriyle yaptığınız ya da herhangi bir manuel fırçayla yaptığınız temizliğin gerçekten kat ve kat fazlasını size çok kolay bir şekilde sağlıyor. Onlarla yaşadığınız cilt tahrişini bile hayatta yaşatmıyor. Daha eğlenceli bence kullanması, insanı daha fazla yüz yıkamaya teşvik ediyor diyebiliriz. Bilmiyorum, benim hoşuma gittiği için ben mesela daha fazla yapmak istiyorum bununla. Daha fazla cildimi yıkamak istiyorum falan. Belki sizde de öyle bir etki gösterebilir, bilmiyorum. Alınıp alınmaması tamamen size kalmış. Ama şöyle bir muadillerine bakarsak, bence şu an piyasada alınabilecek en iyi ürünlerden bir tanesi. Hepimizin bildiği o en yüksek fiyatlı ve aslında bu cilt temizleme cihazını ilk çıkaran e, markalardan bir tanesi olan e, üründen neredeyse on kat daha az bir fiyata sahip. E, ve şu durumda ben bunu düşünüyorum. Silikondan yapılmış bir ürün. Hepsi böyle. E, ve titreşimle çalışan bir ürün. Ekstra başka hiçbir özelliği yok. E, ne kadar farklı olabilir? Tek farkı şudur. Bunun sekiz tane titreşim şiddeti vardır. Onun on tane vardır. Bunda iki farklı titreşim özelliği vardır. Onda on beş tane titreşim özelliği vardır. E, bunun herhangi bir işte telefona bağlanabilen aplikasyonu veya masaj yaparken de yıkarken de sizi yönlendirebilecek herhangi bir uygulaması yok. Onda e, böyle uygulamalar vardır. Yüzünüzün neresini nasıl yıkayacağınızı gösterebilen uygulamalar vardır belki. Ama dediğim gibi bunu zaten internetten e, yüz nasıl yıkanır veya yüz masajı tarzı e, videolar izlediğiniz zaman nasıl hareketler yapacağınızı zaten öğrenmiş oluyorsunuz. O nedenle bu benim için ekstra, yani o kadar para vermeye değecek bir özellik değil bu saydıklarım. E, çok çok yeterli. Hatta sekiz şiddet bile bence çok fazla yani. E, buna bile gerek yok diyebilirim. O nedenle şimdi baktığım zaman e, bu ikisi arasındaki tek fark bu ve sadece o özellikler için bunun on katı para verip Onu alıp bir de sonucunda memnun kalıp kalmama gibi bir ikilemde kalmayı göze almadığım için e, bunu almayı çok daha mantıklı buldum. Ve çok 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 memnunum. Eminim ki alırsanız siz de memnun olacaksınız. Çünkü ben baktığım çoğu yorumlarda olumsuz bir şey görmedim. Sadece birkaç tane insanın e, çok sert ve işte cildimi tahriş etti tarzı yorumlarını gördüm. E, bilemiyorum. Tekrar yani sert falan değil. Ya burası bile sert sayılmaz. Arka tarafına geçecek olursam yine böyle göstereyim. Yani arka tarafı da öyle onların bahsettiği gibi e, sert ve yüzünüzü tahriş edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. E, tabii ki çok fazla haldır haldır bastırmamanız gerekiyor. Yani bunu da artık e, bilebiliriz diye düşünüyorum. Neyi çok bastırırsanız cildinize her türlü cildiniz tahriş olur. Yani hassasça yapmak gerekiyor. Dediğim gibi çok memnunum. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Bakın şu özelliği çok kullanıyorum. Bu arka taraftaki e, masaj özelliğiyle gözümün altına kremimi sürdükten sonra ya da serumumu sürdükten sonra gözümün altına bu şekilde masaj yapıyorum. Masaj yaparak yediriyorum. Tam olarak bu şekilde. Aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya. Ve yine o söylediğim ergonomik özellik sayesinde gözünüzün altına o kadar güzel oturuyor ki e, gerçekten kullanırken hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani benim gördüğüm bütün cihazlar ya oval ya dikdörtgen ve e, bu şekildeki köşelere, bu şekildeki ince köşelere nasıl tam olarak girdiğini bilemiyorum gerçekten. E, dediğim gibi bu cihazdan çok memnunum. O yüzden de size tavsiye etmek istedim. Alan kullanan varsa lütfen aşağı yorumlarını bıraksın. Ee, ya da aklınıza takılan, benim burada değinmediğim herhangi bir sorunuz varsa yine aşağıya soru olarak bırakabilirsiniz. Ya da e, Instagram adresimi şuralara bir yerlere koyacağım. Instagram'dan bana ulaşarak oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Benim söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Çok da fazla uzatmıyorum. Daha sonra çünkü laf yapıyorsunuz çok konuşuyorsun <laughs> diye. Çok konuştuğum gerçeğini değiştirmiyor bu. Evet çok konuşuyorum ama yapacak bir şey yok. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer izlerken keyif aldıysanız ya da bu videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olup destek olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir şey söyleyecek miyim? Söylemeyeceğim.